Sizin ehl-i sünnet dışı görüşleri benimsediğinizi söyleyenler var. Bunlara nasıl cevap vermek istersiniz? Kıymetli kardeşlerim, benim çocukluğumu bilenler bilir. İstanbul beni çok tanımayabilir ama Adana beni tanır. Çocukluğumdan beri ehl-i sünneti savunmuşum. Daha yaşım on beş on altı iken mezhepsizliğe ve hadis inkarcılığına karşı mücadele etmişim. Daha çocukken bile Allah Azze ve Celle bana o meseleyi anlamayı nasip etti çok şükür. Hiçbir zaman ehl-i sünnetin dışına çıkmadım. Bunlar bir takım mihraklar var. Sanıyorum bunlar kasıtlı olarak böyle şeyler yapıyorlar. La ilahe illallah'ı anlatmamdan rahatsızdırlar. Davayı ortaya koymamdan rahatsızdırlar. Bu şekilde iftiralar atmak suretiyle etkilemeye çalışıyorlar. Benim ehl-i sünnete aykırı bir görüşümü söylesinler. Söylesinler. İşte ben buradayım. Ehl-i sünnete aykırı bir görüşümü söylesinler. Ben Hanefi mezhebindenim, ehl-i sünnetim. Fakat bazı kimseler anlamak istemiyor. Bazı yanlışları ortaya çıktığı zaman bazı bid'at görüşlere karşı koyuyoruz. O bid'atlerle uğraşınca, onların yanlış olduğunu söyleyince bunlar e, böyle ithamlarda bulunuyorlar. Benim yüzlerce, binlerce kasetim var. Ben yeni konuşmuyorum. otuz yıldır konuşuyorum. Baksınlar kasetlere. Bir tanesinde ehl-i sünnete aykırı bir görüş beyan etmişsem söylesinler. Ben yeni konuşmuyorum. Bu fikre de yeni gelmiş de değilim. Eski kasetler, o da seksenlere ait kaset yok da doksanlara ait kasetler belki bulabilirsiniz. Saçımın sakalımın simsiyah olduğu kasetlere baksınlar. O zaman da ben aynı görüşleri anlatıyordum. Ehl-i sünneti savunuyordum. Ehl-i sünnetin müdafiliğini yaptım yıllarca. Çok şükür öyle bir sürü sapık görüşleri ortaya atan, hadis inkar eden, Allah geleceği bilmez diyen, ne bileyim mezar ziyareti caiz değil diyen, Buna benzer bir takım görüşler ortaya atan ya da hadislere güvenmeyen böyle insanlardan olmadık hiçbir zaman. Bunlara karşı mücadele ettik. Yalnız tarih boyunca olmuş olan bir olay bu. Sürekli iftira olayı olmuştur. Bizi bizden tanısınlar. Onun bunun lafıyla değil. İnternet var, kasetler var. Bizi bizden tanısınlar. Soru cevaplar var. iki bine yakın soru var internette. Baksınlar. Onun bunun lafıyla oturup kalkana kadar benden dinlesinler. Biz çok şükür ehli sünnetiz ve ehli sünnetin dışındakileri de yanlış görüyoruz. Ama Müslümanlar bugün mesela diyelim ki ehli sünnetle Şia arasında tartışma yapmanın sırası değil, Amerika'yı sevindirmenin sırası değil. Bunları söylediğimiz zaman gene birileri rahatsız oluyor, gene bir iftira için bir yol buluyor. Vallahi yani Peygamberimize de çok iftira attılar. Sonunda hepsi ortaya çıktı. Dolayısıyla kim ne yaparsa kendisine yapar. Kendi kendini kimse günaha sokmasın. Gerçekleri saklayamaz.